Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük kağıt parasının üzerinde Merkez Bankası Başkanı ile birlikte imzası olan Recep'in başkan yardımcısı dışarıda şirket kurmuş, bankayı soymuş. Bakın şu habere bakar mısınız? Ne jenerik, ne tanıdık değil mi? Ben Merkez Bankası'na gelince benim az önce açıkladığım model gereği bu arkadaşımızın ne yapması lazım? Lan buraya geldik. Şimdi bu bir Merkez Bankası'ndan aldığımız maaşla mı gideceğiz? Hemen kuralım teşkilatı. Hemen bir şirket, hemen adrese. Te- Recep öyle yapıyor. Recep'in modeli böyle. Recep diyor ki bana komisyonunu vereceksin ama. Bunların hepsi bizim modelimiz gereğidir. Siz bu devranı yağma devranı olarak açıklıyorum diyor. Ganimet devranı olarak açıklıyorum diyor ama komisyonumu vermeyenin kulağını çekerim bak diyor. Dükkan içinde dükkan açmak yok. Bu ülkeyi önünüze ranta boğmak üzere ben önünüze yatırdım. Ben şahsım. O zaman benim payım her yerde verilecek. Ve siz de devam edeceksiniz. Bu arkadaş da kurdu şirketini. Bildiğimiz jenerik örnek, o da malı götürdü. Ben size burada dedim ki iki hafta önce konuştuk bunu zaten. Dedim ki en fazla birkaç ay yatar. Yatıştırmak, unutturmak birkaç ay bile lütfetmemişler. Bir ayda çıkartmışlar. Dünyanın en büyük yolsuzluklarından birisiyle C H P'ye